Arkadaşlar, Konuşkan T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ya Devrem, bir şey soracağım. Lan bu üst ranzada hep niye sen yatıyorsun ya? Aşağı soğuk oluyor, buz gibi arkadaş. Biraz da biz yatak. E de bir şey diyeceğim. Dün bir sıçan gördüm. Aha bu kadar vardı ya. İnanmam var ya, bu kadardı. Oğlum bir gören olur deli sanar, o kadar sıçan olur mu? İndir elini, indir. Bu kadar, bu kadar. Lan hüs hüs. Oğlum mama bitmiş, bugün bunu yiyeceksin, bak bakayım. Ulan bu kıza bir haller oldu arkadaş. Akşam olunca işten geldi miydi? Kendi kendine oynuyor, deli mi ne arkadaş, aklını mı yedi? Lan dur şunu bir dürtüm. Lan! Nereye kayboldu la bunlar? Ne yapıyorsunuz la burada? Ya yapma ya, çikim var abi, uğraşma benimle ya. Arkadaş dışarıda yatmayak dedik, kar var dedik. İçeriye aldı ama lan yanıma da bir kazan bir şey koydu. İçinde de yeşillik var, pişirici mi nohutucu? Bak oğlum bir defa göstereceğim. Şu değneği tutuyorsun şöyle. Hemen yanındaki değneği de alıyorsun, dikiyorsun böyle üst üste. Sonra birden tırmanıveriyorsun. Sahnede iki tur tamam. Seyirci apışacak. Bu bardak sıcak, içemiyorum dedikçe buna koyuyorlar bu çayı arkadaş ya. Üfle üfle içilmiyor bu, soğumuyor da ya. Şuna bak, dudak değmiyor ya. Allah Allah.
Tütüncü bile karın altında kalmış.
Alaaddin'den istedik kanka.
Alaaddin de benden istedi.
Bir fırt da ben çekeyim. Bir lan. Zabıta geliyormuş, kaçın. Dur lan dur, şaka yaptım, kaçma lan. Oo, kaçma lan. Elleme şunu, elleme. Akşam yemeği o. Elleme, mundar edeceğim balığı bir tane zaten. Kime diyorum lan? Dursun. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Hepinize öğreteceğim bu araba sürmeyi. Bakın bakın, öğrenin biraz. Sallayın kafaları, sallayın. Kilo almışım da koltuğa çıkamazmışım. Bakın lan. Ah çıktım işte, bak bak.
Gel la hadi çekiyorum. Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen. La İbo. Yavaş. Bir şey oldu mu? Yok. Oğlum yükselmiş ya. <laughs>
Hocam hikaye ben de senin gibi olur muyum?
Alaaddin seni ağırlık diye kaldırırım. Dumbbell diye oynarım seninle yavrum. Dalga geçme. Ya bu ne ponçik bir şey böyle lan. Kurban olurum seni verene. Gel hele gel gel oy. Kanka okey'e dördüncü lazımmış.
Ulan ayakları nasıl da kokuyor. Ay öldüm. Açık hesap, çek, senet, bitti. Bugün alak, yarın verek, bitti. Parası olan, keşi veren malı alır. Hepinizi ispiyonlayacağım. Hepinizi.